Merhaba arkadaşlar, Fahriye kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar az önce video çekmiştim, gördünüz. Onu devamlı getiremedim. Yanlışlıkla düğmeye basmışım. Bifteklerim pişti arkadaşlar. Size yakından yakın çekim yapmak istiyorum. Çok güzel. Ben üzerini kapatalım, sıcak kalsınlar. Üzerine örtelim. Bir şey gelmesin. Şöyle örtelim arkadaşlar. Şöyle. Burada da arkadaşlar mercimek yemeği yaptı Fahriye Anne, biliyorsunuz. Yeşil mercimek. Acı biberli. Abi arkadaşlar ızgaramızı yıkadım, temizledim, kuruttum arkadaşlar. Şimdi paketleyeceğim, yerine koyacağım. Arkadaşlar biz size fırındaki tavuklu incik göstermek istiyorum size. Patatesli, kapya biberli. O da pişti neredeyse. Arkadaşlar şimdi bunları çevirdik arkadaşlar. Tavukları çevirdik. Bunlar da biraz daha pişsinler fırında. Sonra çıkaracağız zaten. Arkadaşlar şimdi az önce fırından çıkardım inciklerimi. Bunlar da piştiler. Ters çevirmiştim onları. Güzel olmuşlar. Hemen bir sunum yapalım birlikte. Arkadaşlar şöyle sunum tabağı hazırladım. Babam yedi bile zaten. Şöyle bir tabak hazırladım. Bir de mercimek de koyalım biraz yanına. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Size bir fikir olsun. Arkadaşlar sunuma geçtik. Göstermek istiyorum size yakından arkadaşlar. Çok lezzetli gözüküyor hepsi. İncik burada, bifteğimiz burada arkadaşlar. Burada yeşil mercimek yemeğimiz acılı. Burada ayranımız var yanında. Ekmek yanında arkadaşlar. Daha ne olsun? Buna sonsuz şükür olsun. Allah'ıma sonsuz şükür olsun arkadaşlar. Uğraştık. Çok sürmedi arkadaşlar. Ne kadar sürdü falan? Bir saat sürdü mü? O kadar fazla değil arkadaşlar. Yani hakikaten çok çabuk yaptık. Eline sağlık Fahriye Anne. Çok güzel oldu her şey. Eline sağlık. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın yemeklerimizi arkadaşlar. Arkadaşlarınızla beğeniyorsanız. Görüşmek üzere. Hayırlı günler dileriz.